Acayip bir yer orası, ütopik bir yer böyle.
Normalde onlar bir ağaç zannediyor. Biz gerçekten Madagaskar'daki Baobab diye okunuşu var galiba. O
Gecesiyle gündüzü çok apayrı bir yer. Hani en azından on sekiz diye tahmin etmiyorum.
Kültür keçileri.
<laughs>
bir başlangıç, bir orta, bir de son var.
Duayen seslerinden.
Bir şey soracağım abi.
Sonra.
Hiç otlak değil ama abi, hiç otlak.
Abi görmüyor musun şu aralar?
Gezginlerimiz bize yeşilliğiyle bol ve biraz daha böyle ütopik, sanki böyle farklı bir gezegendeymiş gibi bize bir video hazırlamış. Ve diğer videomuzda Bodrum'un tabii ki muhteşem manzaraları, tekne turumuz, muhteşem eğlencemiz ve Zeki Müren'in evi.
Ünsüz Gezginlerden herkese günaydın sevgili arkadaşlar. Şimdi biz aa, Bodrum'a geldik. Bodrum'dayız. Bembeyaz evleriyle, muhteşem sahilleriyle ve popüler gece hayatıyla e, ünlü Bodrum'dayız. Belen Kahvecisine şimdi. E, işte buranın bir hikayesi var. Ormancı Türküsü'nün hikayesi. Sanat müziğinin en duayen seslerinden Zeki Müren'in evindeyiz şu anda.
Deneyimlerini bize sunması için Deniz Bey'i yanımıza davet ediyoruz. Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Singapur'a gittiniz. Acayip bir yer orası, ütopik bir yer böyle, çok değişik. Gecesiyle gündüzü çok apayrı bir yer. Deneyimlerin nelerdir? Nasıl buldun orayı?
Şimdi oraya ilk gittiğimiz zaman zaten daha önce bakmış olduğumuz yerlerde falan normalde onları bir ağaç zannediyoruz. Biz gerçekten ağacın üstüne süsleme yaptıklarını zannediyoruz. Ama oraya gittiğimiz zaman bildiğiniz bir kule. Yani hepsi aslında birer kule ve kulenin etrafında çeşitli ışıklandırmalar yapmışlar. Onun için özel tasarımlar yapmışlar ve etrafında çeşitli bitkileri, yani bazı bitkiler tabii ki gerçek bitki, bazıları da yapay şeklinde geçiyor. Onları birbirlerine yaparaktan sanırım onu e, Madagaskar'daki e, Bamboo ne ismini unuttum.
Hı.
Ben ismini ben cep telefonundan bakayım şurada.
Bambo.
Bamboo Baobab. Baobab. Madagaskar'daki Baobab diye okunuşu var galiba. O ağaçlara çok benzettim falan. Sanırım hani belki oradan esinlenmişler diye düşünüyorum. Gündüz gezmesi ayrı bir büyüleyici, gece gezmesi ayrı bir büyüleyici. Çünkü gündüz e, sanki böyle bir e, cennet bahçesinin içindeymişiz gibi edası var. Biz gittiğimiz zaman aslında hava biraz kapalıydı, biraz üzülmüştük acaba hani nasıl olur falan. Sonra güneş biraz açınca biraz daha güzelleşti hava. Gece de özellikle biz normalde gezdikten sonra ayrılacaktık. Baktık insanlar kapanmasına rağmen, yani bahçenin kapanmaya, yani sadece o kule kule bölüm yok kule bölümleri e, saat altı yedi gibi kapanıyor.
Akşam dokuzda kapanıyor sanırım. Hı hı.
Kuleye çıkış bölümleri. E, üst taraftan bahsediyorum aynen.
Üst taraftan bahsediyor, köprü tarafından.
Kuleye çıkış bölümleri kapandı. Artık her yer kapandığı için, hani e, bahçe kapandığı için hani ziyaret şeyine, normal üst çıkış bölümüne e, dediler ki baktık hiç kimse gitmiyor. Hani biz de biraz orada oturduk, yemek yedik falan fistan beklerken bir baktık, hadi dedim Murat bu şu bahçeyi tekrardan görüp öbür taraftan gidelim. Bahçenin oraya geldiğimiz zaman hiç kimse gitmiyor. Yani çoğu kimse gitmemiş. Tekrar oraya oturmaya başlamışlar. Dedi ki Murat niye oturuyor? Burada bir şey var. Tekrar sonra gittim orada birine sordum. Saat tam dokuzda orada gösteri oluyormuş. Işık gösterisi. Işık gösterisi zaten videodan izlemişsindir. İzlemişsinizdir. O video gö- ışık gösterisi de bildiğin müzikle beraber. Orada bir müzik veriyor. Biz teliften dolayı müziği veremiyoruz. Ritmine göre ışıklandırmayı yaparak da e, yukarıdan görüntüsü de çok hoş oluyor.
Çok güzel. Peki sana bir sorum var abi.
Evet.
Sence gezdiğiniz Super Tree'de kaç tane toplam ağaç var?
Biraz sayayım.
Kaç tane vardır? Tahmin et.
Şimdi oraya ilk girdiğim gözümle böyle görüyorum. Yani çok bilmiyorum, şimdi hatırlamaya çalışayım. beş, on.
Bölge bölge bölge.
Bölge bölge değişiyor. Yani bir altı, o dört, o on, on ya da on bir gibisinden bir var.
Yani orası şöyle düşünelim. Orası sadece tek bir yerden oluşmuyor zaten, değil mi?
Şimdi zaten o ışık gösterisi gördüğünüz yerde bayağı bir var. Sanırım dokuz, on, on bire kadar. Bir de belli bir yerinde ufak tefek var ama oradakiler fazla değil. Yani üçer dörder tane diye biliyorum. Şimdi benim tahminim o bölgede on bir tane. O to- totalinde ne, totalinde ne kadar bilmiyorum.
Sizin olduğunuz bölümde kaç tane var?
O videoyu çektiğimiz yerde yani altı orada olsa, dört orada olsa on ya da on bir falan diye düşünüyorum ama tam da emin değilim. Çünkü ben birkaç tanesine odaklandığım için bilmiyorum.
Ben sana söyleyeyim, on sekiz tane var.
Kaç tane?
Toplam on sekiz tane var.
on sekiz tane varmış oğlum. yedi tane file verdik mesela.
<laughs> Evet, yedi tane.
<laughs>
Baktığımda yani en azından on sekiz diye tahmin etmiyorum yani. sekiz tane, dokuz tane.
Evet, gezen mi bilir, okuyan mı bilir derken burada okuyan bilir kazandı. <laughs>
Estağfurullah.
Ne yapıyorlar burada? Bayağı eğlenceli gidiyor valla.
Şimdi abi ben bu turlar, tekne turlarını anlamış değilim. Ya köpük banyosu yaptırılır ya bir Ankara'nın havaları çalınır. Yani ben bir anlamadım bunu yani hani.
<laughs> Çok komik değil mi? Düşün Ege'desin, böyle ortam nezih, denize giriyorsun, yüzüyorsun, arkadan Diye bir şey giriyor. Yani illa bu hissediliyor yani, bizim genimizde mi var, neyimizde var?
Bir de erik.
Ege'desin, Ankara ne alaka yani?
Erik dalı bir de. Erik dalı.
Evet.
Bunlar bizim artık marşımız oldu. Türk marşı gibi bir şey oldu.
Giydi. Ee, burada e, sürekli kahvehanede dama oynuyorlarmış. Akşam gelirlermiş, oynarlarmış. İşte bir şeyini oynarlarmış.
Burada ormancının hikayesini anlatıyor.
Oradaki insanlara bir şeyler ısmarlarlarmış vesaire. Ee, işte orman
Bu var ya, aman ormancı.
Aman ormancı. Aynen aynen. O şarkı buna mı yazılmış?
O şarkı evet buna yazılmış. Ben de gitmiştim, unuttum. Olcay'ın anlattığına göre orada ormancı varmış. Ormancı kahveye gelmiş, belli uyarılar da bulunmuş. Sanırım yok sen yapardın, yok ben yapardım derken biri çekmiş, ormancıyı vurmuş.
Ha.
Yani artık sanırım iki kişi kavga ederken araya mı girmiş, uyardığı için vurmuş bilmiyorum.
Ha.
Ama ormancı çok güzel kahvesi var.
Hadi ya.
Evet, güzel kahve içiyorsun böyle yeşillik bir an. Ama kötü yanı yan tarafında hemen bir tane şey açılmış. Sen söyle. Termik santral.
Ya.
Kömür çıkarıyorlar yani.
Aa, üzdü biraz.
<clears throat> O yüzden biraz ama yapacak bir şey yok.
Evet, biraz üzdü biraz.
Videomuza devam edelim.
Devam edelim. Bakalım ne var.
Evet, burası Zeki Müren evi arkadaşlar. Sanat güneşimiz.
Zeki Müren Emin mi gelmişti?
Sanat müziğinin en duayen seslerinden.
Bir şey soracağım abi.
Sonra
Zeki Müren kadın mıydı erkek miydi sence?
ortası. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Yani nasıl?
Zeki Müren'in başlangıcı. <laughs> Şimdi Zeki Müren hayatında bir başlangıç, bir orta, bir de son var. Başlangıcı tabii ki erkek olarak başlayıp sonuna doğru erkeğimsi, kadınımsı, kadınımsı erkeğimsi olarak gidiyor. Değil mi?
Ama şaka şaka bir yana benim dedem TürkSanatMüziği sanatçısı ve yani benim çocukluğum da onlarla geçtiği için full ben Zeki Müren dinleyerek büyüdüm aslında.
Hı hı.
O yüzden Zeki Müren'in bendeki yeri apayrıdır. O yüzden sanat güneşi Zeki Müren, hatta öyle diyelim. Heykelin dikilmesi bu kadar hani önemli bir sanatçının bu kadar değer görmesi bence hak edilen bir şeydi. Ben buradan tüm Zeki Müren sevenlere selam göndermek istiyorum.
Zeki Müren'i ben açıkçası çok fazla dinlemiyorum. Ama dinlediğim birkaç parçasını çok beğeniyorum. Sanat müziğini böyle çok gıy gıy sanat müziklerini sevmiyorum. Daha böyle hareketleri seviyorum. Bir de Zeki Müren'in evine gitmişler. Olcay da şey e, Zeki Müren bunları görememiş maalesef.
Hadi ya.
Çünkü Zeki Müren'in evi kapalıymış o gün.
Hadi aa.
Evet,
Ne yapıyorsunuz?
hiçbiri bakmıyor abi.
Ay, başka yer mi kalmadı ot yiyecek?
Onca dağ taş var, onca şey var.
Üç beş tane taşların arasından çıkmış ot yiyorlar ya. Ya çok güzelsiniz.
Evet, burayı izlediğinden komiğime gitti. Tamam mı? Şimdi kendiyle mi konuşuyor olacak? <laughs> Keçilerle mi konuşuyorlar yoksa keçiler hakkında yorumu mu olacak?
Ay bir kere abi keçinin burada ne işi var?
Ama otlak doğal yer yani.
Otlak. Hiç otlak değil ama abi, hiç otlak.
<laughs> Tabii görmüyor musun? Şu aralarda çıkıyor zaten böyle.
Ya işte bizim Türkiye'nin keçisi de böyle azla yetinmeye alışmış bu bizim keçilerimiz.
Azla getirme ama tarihi, tarihi ot onlar. Ya, <laughs> yani onlarda ne kadar kıymet var biliyor musun?
Tarihi ot. <laughs>
O tarihi otlar. Abi <laughs> turistikler böyle.
Turistik, turistik keçiler böyle oluyor demek ki abi.
Belki onu Kültür Bakanlığı oraya koymuştur böyle özel otantik göstersin diye.
Kültürlenen keçiler diyebilir miyiz?
Evet, kültür keçileri.
<laughs> Kültür keçileri güzel.
<laughs>
Evet, Gezgin Show'un bu hafta sonuna geldik. Haftaya yeni ülkelerle capcanlı videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.